Hadi Fırtına, şimdi denize gidelim. Koş. Hadi koş dayının yanına. Koş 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 koş, çabuk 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 çabuk. Hadi yürü koş. Koş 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 çabuk.
Şaka şaka bu kadar şatuka vardı.
Ne vardı?
Şatuka diyoruz ya, kahverengi balık.
Hatta yakala oğlum. O da bak yakala.
Parlıyor.
Yakala yakala yakala. Aferin oğluma, aferin. Ha. Ha, aferin oğluma. Süper. Kanodan sonra şimdi deniz. Hadi bakalım balık yakala biraz bize.
Of, of.
Aferin güzelliğe. 11 yaşındaki canavar.
Yosunları yoluyor.
70 yaşına geldim ben. Kut. Ha? Bak bakayım bana bak. Bana bak bakayım. Bak bak fırtına. Fırtına. Bakmaz. Şşt, şşt. Güzelliğe bak sen. Aferin oğluma. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Kaç Eylül bugün?
28'i.
Oldu mu ya? Of of of.
Tarih yazmıyor mu?
Yok, 28, 29, doğru, 28 Eylül oldu ya. Vay be.